Tartışılan konulardan bir diğeri ise market alışverişlerinde bez torbaların ve file torbaların sağlıksız olması. Konuyu Yalova Üniversitesi Polimer Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Mustafa Öksüz değerlendirdi.
Şimdi tabii bütün Türkiye'de olduğu gibi dünyada bu koronavirüs konusunda tabii çok büyük bir salgın ve bu salgın maalesef bütün çalışmalara, bütün tedbirlere rağmen durdurulamıyor. Bununla ilgili yapılan çalışmalara baktığımız zaman iki aşamadan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi ki birincisi hekimlerin tıbbi olarak yapması gereken çalışmalar, aşıdır, ilaçtır, hastane ortamında yapılan çalışmalar. Bir diğeri ise bu virüse karşı mücadele etme noktasına hijyen ve temizlik koşulları. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman son günlerde devletimizin Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararlar neticesinde ekmek dahil, sebze meyveler dahil hepsinin artık bundan sonra ambalajında, paketinde el değmemiş şekilde insanların özellikle alışveriş merkezlerinde bu ürünlere falan el değmesi neticesinde, temas etmesi neticesinde virüs ve bulaşma ve kirlenme durumuna karşı bunların ambalajların tek kullanımlık ambalajlarda falan muhafaza edilmesi, satış ve tüketilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada baktığımız zaman bu plastik marketlerde kullanılan plastik poşetlerin yasaklanmasından sonra insanların daha çok bunlara ücret ödememek amacıyla kullandıkları bez torbalar, fileler ve buna bağlı poşetlerin zaman içerisinde çok kullanımına bağlı olarak işte değişik insanların elleriyle değişik alışveriş marketlerindeki bankolara teması neticesinde bunların bakteri ve virüs barındırdığı ve dolayısıyla bu virüsün de evlerin, marketlerden evlerimize, evlerimizde marketlere, piyasaya, dışarıya dolayısıyla böyle bir kirlilik oluşturma durumu söz konusu. Özellikle bu virüste, hastalıkla mücadelenin çok önemli olduğu bugünümüzde, bugünlerde ki neredeyse dünyanın birçok ülkesinde sokağa çıkma yasakları ilan ediliyor. Bizim ülkemizde de risk grubunda ve 65 yaş üzerindeki insanların da sokağa çıkmaları yasaklandı. Çünkü hakikaten çok büyük bir salgın, çok büyük bir tehlike söz konusu. Bununla birlikte özellikle insanların evlerinden marketlere, marketlerdeki alışveriş esnasındaki ortamdaki virüslerin, bakterilerin evlere taşınmaması, getirilmemesi ve insanların bundan etkilenmemesi için mutlaka ve mutlaka bu bez torbaların, filelerin en azından bu süreliğine, bu süreç içerisinde kısa bir sürede olsa bu hastalık riski atlatılana kadar kullanılmaması gerektiğini.
Peki.
Çünkü bunların yıkanmaları, sürekli yıkanmaları, temizlenmeleri, hijyen koşullarına dikkat edilmeleri gerekiyor.
Evet.
Maalesef bunun ortamında da bu torbalar ve filelerin her gün üzerimizdeki giysiler gibi, eşyalar gibi bunların yıkanması, temizlenmesi söz konusu olmadığına göre ve böyle bir şey bizler belki çok pratik olmadığı için yapmadığımıza göre en azından bu süreç içerisinde bu filelerin, poşet şeylerin, bez torbaların kullanımının bir süreliğine ertelenmesi, Marketlerde daha önce olduğu gibi maalesef öyle. Dolayısıyla bu bahsettiğiniz çevre problemlerinin de önüne geçmek, en azından bu süreç içerisinde virüsün zararlı etkilerini ortadan kaldırmak için bu bez poşetlerin bir süreliğine ortadan, yani kullanımının engellenmesi, marketlerde daha önce kullanılan plastik poşetlerin geçici sürede olsa, bir süreliğinde olsa en azından bu sürecin atlatılması aşamasında tekrar ücretsiz olarak kullanılmasının bu virüsün etkilerinin azaltılması noktasında önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu konuda tabii değişik çalışmalar var ama bu koronavirüs bilim kurulu üyelerinden bir hocamızın geçen bir açıklaması oldu. Virüsün değişik ürünler üzerindeki işte ambalaj malzemeleri üzerindeki etkilerinden bahsettiler. Plastik malzemeler üzerinde bunun bulaşması durumu da 2 saat sonra etkisini kaybedeceğini, dolayısıyla bu poşetlerin alışveriş yapıldıktan sonra evlere götürülüp kapının önüne asılmak suretiyle 2 saat bekletilmek ya da arabanın bagajında 1-2 saat bekletildikten sonra bu etkinin ortadan kaldırılacağı noktasında açıklamalar söz konusu oldu. Dolayısıyla bu 1-2 saatlik sürenin geçirilmesinden sonra herhangi bir tehlike durumu söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla virüsün yayılması noktasında hijyen ve sağlık noktasında dikkat edilirse bu olayın en azından hızlı bir şekilde yayılmasının önüne geçilmesi önlenebilir diye düşünüyoruz. Bununla ilgili bu tabii bu poşetlerin tabii ücretli olup olmasına karar verecek olan devlet otoriteleridir. Ama en azından biz bir üniversite öğretim üyesi olarak, bu iş içerisinde olan birisi olarak en azından bu sürecin atlatılması aşamasında hijyen koşullarının önemli olduğunu dolayısıyla bu tek kullanımlık ürünlerin en azından belli bir sürede olsa tekrar izin verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Mutlaka. Tabii.
Tekrar halkımıza, milletimize, tüm insanlığa sağlıklı günler diliyorum.
Çok.